Sevgili izleyiciler, büyük final öncesi son yayınımız. yirmi altıncı haftayı tamamlıyoruz ve büyük finalde artık bu uzun, upuzun sezonumuzun şampiyonu belirliyor olacağız. Son kez nereye gidiyorsun Aleyna? Başka bir yere gidemeyeceksin bak.
Sanki.
Gitsen de ben soramayacağım.
Kesinlikle üzülmüyorum. Neden ağladığım konusunda hiçbir fikrim yok. Siz ağlıyorsunuz diye ağlıyorum.
Sabah uyanıp kalkıp o senin üstüne yapışan pijamalarını bizden kim görecek bir daha? Onları göremeyeceğiz mesela.
Ya ben burayı...
<laughs>
<laughs>
Yorum yapamayacağım. Çok iyi görünüyorsun. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinize başarılar diliyorum.
I pulled up to a palace in Old Town, twenty minutes from Bali, oh yeah. Got a feeling that it's about to go down. Party people wanna party, so I say, gimme, gimme, gimme that love. Gimme, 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 gimme that love. I'ma love you, love you, love you long time. So gimme, gimme the way that I like it. Everybody outside when the night ends. We can do it all again when the sun's up. You know I really wanna be dirty whining. You know you really wanna give me your love. Gimme, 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 give me that love. Gimme, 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 give me that love. I'ma love you, love you, love you long time. So gimme, gimme the way that I like it, baby. When I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy, 'cause I need you, need you, need you, baby. When I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy. Better gimme, gimme, gimme that love. Gimme, gimme that love. Gimme, gimme that love. Gimme, gimme that love. Give me that.
Give me, give me that. Hang out with my girls in Nevada. Caliente, baby, looking for fun. No rush, but just don't make it harder. We both know that you really wanna. Gimme, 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 gimme that love. Gimme, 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 gimme that love. I'ma love you, love you, love you long time. So gimme, gimme the way that I like it. Baby, when I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy, cause I need you, need you, need you, baby. When I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy. Gotta give me, give me, give me that love. Give me that. Give, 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 give me that. We can do it the way I like it.
Yeah. Gimme, gimme the way I like it. Oh.
We can do it the way I like it. Give me that, give, give me that, give, give me that, give, give, give me that. Give me that. Give, give, give me that. Give me
İşte benim stilimden herkese mutlu ve huzurlu bir gün diliyoruz efendim. Ekran başına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, büyük final öncesi son yayınımız. yirmi altıncı haftayı tamamlıyoruz ve büyük finalde artık bu uzun, upuzun sezonumuzun şampiyonu belirliyor olacağız. Bakalım kızlarımız nasıl hazırlanmışlar. Ama önce jüri üyelerime merhaba demek isterim. Merhaba.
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 Son bir merhaba.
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 Nasılsınız?
Nasıl görünüyoruz?
Hem de nasıl?
Böyle suratlarımızda bir karış
<laughs> Hem de nasıl?
Ay yüzünüzde gülücükler,
gülümseme. <laughs>
Çok mutluyuz.
çiçekler.
Bayağı çiçek, çiçek açtım adeta.
Yine mi çiçek, yine mi güzel?
<laughs> Yine mi güzeliz, yine mi çiçek?
Yine mi çiçek? Ha. E duygularınızı almak istiyorum.
Yani Öykü, ne diyeyim sana?
Yani bu çok klişe sorunun sorulma zamanı var.
Ne diyeyim sana?
Geldi.
O an bu an lütfen rica ediyorum.
Bu an.
Aynen öyle.
Sırayla mı yapalım, karışık mı?
Karışık olsun bence.
Ivana ile başlayalım o zaman.
Buyurun.
Aa, Ivana en son konuşsun.
Aa.
Biraz duygu dur, bir dur,
<laughs>
Duygularımı biraz
bir dur.
Kurayım
Bir, bir
toparlamam gerekiyor.
biraz diyorum.
heyecanlandım, bir dur. <laughs>
Ben başlayayım madem öyle. Şimdi yirmi altı hafta.
Evet.
altı ay.
Evet.
Yani yarım yıl.
Kaç gün, kaç gün sayalım mı?
Yarım yıl burada oturduk. Sanki geçen yıl başlamışız gibi hissediyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O kadar uzundu değil mi?
Adeta.
Öyle, o kadar uzundu.
Yani günlük mesaimizin toplamda on iki ila on beş arası değiştiğini de söylersek.
Aynen. Ee, hatta iki yıldır sanki bu sezonu çekiyoruz. yedinci <laughs> sezonu.
<laughs> Eski yarışmacıları hatırlayamıyoruz.
<laughs> Asla. Yani burada bu sezonda oturan kızların çoğunu hatırlamıyorum. V T R'lerde görünce aa o da vardı falan diyorum.
Bir uyandım rüyaymış. <laughs>
Tabii. Yani benim için e, Değişik bir sezon oldu. Çok güldük. Çok ağladım. Babamı kaybettim. Büyüdüm, adam oldum.
Hafif saçlarına şöyle aklar düştü.
Duygusal aklar düştü. <laughs> Saçlarıma, sakallarıma.
<laughs> Bir olgunlaştın.
Ee, kız kardeşimi evlendirdim.
Oo, sen üf.
Galiba en çok macera benim başımdan geçti bu sezon.
Evet.
Ee, o yüzden çok çok yer etti bende bu sezon.
Ama geçen seneye kıyasla bu senin altın çağın diyelim.
Yani evet, öyle bir şey oldu. Geçen sene de benim başıma kötü olaylar gelmişti. Kötü olayların ardından, iyileşme sürecimin ardından bu programa başladım. İyileştim ve geri döndüm. O yüzden de çok önemli benim için. Ee, güldük, ağladık,
Mutlu olduk.
mutlu olduk, yorulduk.
Hep güzel anılarla. Bayağı yorulduk.
Evet ama gerçekten ben mutlu oldum. Ve gerçekten dediğin gibi güzel anılar, anılar biriktirdik. Hiç unutulmayacak bir sezon oldu benim için. Hafızamda öyle derin bir yeri var ki artık. Çentikler var böyle. O yüzden bundan sonra da sezonlarımız devam edecek elbette ama bu sezon benim için çok özel.
Ivana, daldın gittin. Kim bilir nasıl bir filmler geçti gözünün önünden.
Şimdi, evet buradayız. Ee, çalıştık, eve gittik, uyuduk, uyumadık. Güldük, ettik. Zaten biliyorsunuz ne yaptığımızı hepimiz biliyoruz. Ama ben her şeyden önce size teşekkür etmek istiyorum. Kemal, her zamanki e, doğrucu tarafta, her zamanki o güzel gözlere yorum yaptın ve herkese doğrunu ve iyini, iyi yollarını gösterdin her zaman. Sana teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Ee, Öykücüğüm, o dobra, o cool'unun, o zarafetin her şeyine onu teşekkür etmek istiyorum. Muhteşem bir kadınsın.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Ağlayacak mıyız ya?
Gelir de öperim. Ay ne oluyoruz ya?
<laughs> Ağlayacak mıyız yoksa?
Biz böyleyse kızlar ne olacak?
Şimdi bu program sayesinde seni tanıdım ve çok büyük bir sürpriz oldu benim için. Çünkü ben akrep bir kadınım, sen akrep bir adamsın. <laughs> Biz çok zor severiz biliyorsun. Ama sevdiğimiz zaman hiçbir zaman kaybetmiyoruz o sevgiyi.
Evet.
Seni tanıştığım için çok mutluyum.
Ben de öyle.
<laughs>
Kurban olurum.
Canım benim. İşte güzel bir ekip, çok güzel bir program, başarılı bir insanları ortada olduğum için ben her gün şükür ediyorum. Allah bize ayrılmasın.
Amin.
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 O kadar.
Kerimcan.
Yani benden çok fazla e, yorum beklemeyin. Ben ağlarım biliyorsunuz konuşurken şu anda.
Bugün ağlayacağız galiba.
Ağlayacağız, ağlayacağız.
Duygusallaştım birazcık. Ama ne söyleyebilirim? Yani ben burada sadece haftada bir gün konuk jüri olarak başladım. Ve sonra ve ilk televizyon deneyimim burada sizinle başladı.
İlk televizyon deneyimin.
Benim için çok büyük bir tecrübe oldu. Ve çok güzel insanlar tanıdım. Sizleri, ekip arkadaşlarımı, bütün ekipten bahsediyorum. Yani hepsi inanılmaz, herkesle çok iyi anlaştık. Hiç böyle tartıştığımız, kötü olduğumuz, aramızın kötü olduğu bir gün olmadı Allah'a
Yok.
Evet.
şükür. Hep çok mutlu çalıştık. Ve ben buraya her gel- gelişimde çok keyif alarak geldim. Çok mutlu olarak burada oturdum. Ee, çok güzel kızlar tanıdım aynı zamanda. Onlar da her biri birer birer <laughs> çok iyiler, çok tatlılar.
Ay bırak ya.
Ne diyeyim ki yani bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum ben de.
Biz de seni yani bu, bu sezonun bize katkısı, son bir katkısı sen oldun.
İyi ki sizi tanımışım, bu kadar vakit geçirmişim.
Aynen.
En, en tatlı hediye.
Çok aynen, çok yakın,
Ay çok teşekkür ediyorum.
En tatlı hediyesi.
Çok sağ olun.
çok yakın arkadaşımız oldun, dostumuz oldun.
Hepimizin hayatına.
Ama
Ee, son anda gelip bu kadar kaynaşabileceğimiz bir insan olacağını ben tahmin edemezdim. Ama en yakın dostum oldun, sırlarımı paylaştım seninle. Ee, güzel anılar.
Ya.
<laughs>
Ama öyle.
Manyak. Ağlayacağım biliyorsun şu an.
Ama öyle.
Ben de galiba.
Canım benim ya.
duygusal bir gün.
Kurban olurum. Senin iyi kalbin yeter.
Ah işte.
Canım.
<clears throat> Kuzum. <laughs> Ağlayacağım galiba bir
Ay koca bir
Sus.
dakika.
yazımız var, durun yahu.
Evet, daha biz ayrılmadık.
O ayrı.
Ama burada tabii ki çok başka. Yani her gün insan artık burada evimiz gibi oldu. Yani üç dört saat evimizde uyuyoruz ve buraya geliyoruz. Burada on iki on üç saat hep birlikte oluyoruz. Birlikte yiyoruz, birlikte içiyoruz, birlikte eğleniyoruz. Yeri geliyor birlikte hazırlanıyoruz.
Aile olduk.
Yani iç içe olduk, çok kaynaştık.
Tabii canım.
O yüzden tabii ki zor bu kadar uzun bir süreden sonra uzaklaşmak bir süre.
Hmm. Ivana, Kemal ve ben çok uzun süredir zaten programın başından beri birlikte yapıyoruz. Ee, Ivana ile ben hiç değişmedik, <laughs> hep bir aradaydık. Ee, bütün o süreci beraber yaşadık. Ee, Kemal, yokluğun her zaman kocaman ve yeri doldurulamaz. Hep özlendin. Ivana, e, profesyonel olarak çalışmaya başladık. Ama onun dışında çok pırıl pırıl bir yüreğin ve üzerine toz dahi kondurulamayacak kadar muhteşem anneliğin, e, güzel bir kadın oluşun, ruhunun güzelliği ve dostluğun, onu yeni tatma fırsatını buldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok Olağanüstü bir kadınsın.
Çok teşekkür ediyorum, sen de öyle.
Ee, Allah gönlüne göre versin ve seni gerçekten hak ettiğin gibi sevecek bir insan olsun her zaman ömrün boyunca. Seni ve evladını.
İnşallah.
Çünkü ikiniz birsiniz, bunu da biliyorum. Bir adım dahi ayrılamıyorsun, bir nefes uzak kalamıyorsunuz. Ee, bu süreçte eğer zorlaştırdıysak ikinizin hayatını <laughs> kendi adıma özür dilerim.
Yok.
İlla ki yaptık bunu ama e, bundan sonrası için de inşallah e, vaktinizden çalmamaya gayret edeceğiz.
Amin diyorum ve gel öpeyim seni. <laughs> Canım benim bir tane.
Kerimcan, e, ön yargıların ve insanların e, dar görüşlerinin önlerindeki kıymetleri, değerleri, ışıkları ve o parlak ruhları görmelerine ne kadar engel olabileceğini en çok ama en çok bilirsin, yaşarsın, görürsün ama en çok sende hissettim ve gördüm.
Teşekkür ederim.
Biz ayrılamayız.
Asla.
E kızlarımız biz
Asla.
Bir de onların seremonisi var.
hancı, onlar yolcu. Şimdi kızlarımızın gözyaşlarına şahit
<laughs>
Tabii.
olacağız. Ben gidiyorum. Açalım bakalım. Elbette ki son günümüz, sürpriz konuklarımız var. Coşkulu bir gün geçireceğimizin garantisi tabii ki. Sevgili izleyiciler, büyük final öncesinde son programımızı yapıyoruz. Kızlarımız heyecanlı, telaşlı ve hazırlar. Tabii ki hatırlatıyoruz sizlere emanetler altmış altı seksen sekiz oylama numarası. İşte karşınızda, işte benim stilimin muhteşem finalistleri.
Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, bak yollarına gül serdim. Güz bitti bize yaz geldi desen aç kollarını ben geldim. Yüzüne gözüne kaşına sözüne kandım oh. Sağımı solumu evimi yolumu şaştım oh. Yanına yaklaşınca ateşe yandım oh. Sönmüyorsa yangın mesul değilim ya Rabbim Mevlam. O nasıl bir endam yaratmış aklım onda kaldı. Tarifsiz hali var o bakışlar yakışlar bıraktı sevdalı. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, bak yollarına gül serdim. Güz bitti bize yaz geldi desen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen sen de sevsen bundan başka yok derdim.
Yüzüne gözüne kaşına sözüne kandım oh. Sağımı solumu evimi yolumu şaştım oh. Yanına yaklaşınca ateşe yandım oh. Sönmüyorsa yangın mesul değilim ya Rabbim Mevlam. O nasıl bir endam yaratmış aklım onda kaldı. Tarifsiz hali var o bakışlar yakışlar, bıraktı sevdalı. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, bak yollarına gül serdim. Güz bitti bize yaz geldi desen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen sen de sevsen bundan başka yok derdim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, bak yollarına gül serdim. Güz bitti bize yaz geldi desen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen sen de sevsen bundan başka yok derdim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, bak yollarına gül serdim. Güz bitti bize yaz geldi desen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen sen de sevsen bundan başka yok derdim. Yüzüne gözüne kaşına sözüne kandım oh. Sağımı solumu evimi yolumu şaştım oh. Yanına yaklaşınca ateşe yandım oh. Sönmüyorsa yangın mesul değilim ya Rabbim.
Duydunuz mu konuştuklarımızı?
Biraz.
Hayır.
Ben duydum biraz.
Ben duydum.
Ben biraz duydum.
Çok azını. Ben duyamadım.
Ne yapıyordun o sırada?
Oradaydım ama duyamadım.
İlgilenmemişsin demek ki.
Hayır, ilgilendim ama ağlayacağım zaten.
Susar mısın Dilara? <laughs> Evet, hepimizde var o zaten. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Büyük final, canlı yayın öncesi son programımız.
Evet.
Yani tarzlar yok, bol şans diliyorum ama büyük final için diliyorum o şansı. Bugüne kadar ne yaptınız, ne ettiniz bilmiyorum. İzleyicilerimizin gönlünde ne derece taht kurdunuz onu da bilmiyorum.
Oylarıyla içinizden birini bu sezonun, bu dev sezonun şampiyonu yapacaklar. Hepinize bol şans diliyorum. Buyurun oturabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sevdim. Ah bir görsen sen de sevsen bundan başka yok derdim.
Aleyna'cığım büyük finalden sonra kalkacağız ve artık yayın olmayacak.
Evet.
İyi misin?
Sizin de gözleriniz dolu dolu.
E öyle. Son kez nereye gidiyorsun Aleyna? Başka bir yere gidemeyeceksin bak.
Son kez.
Gitsen de ben soramayacağım.
Kesinlikle üzülmüyorum. Neden ağladığım konusunda hiçbir fikrim yok. Siz ağlıyorsunuz diye ağlıyorum.
Sabah uyanıp kalkıp o senin üstüne yapışan pijamalarını bizden kim görecek bir daha? Onları göremeyeceğiz mesela.
Ya ben burayı...
<laughs>
Yorum yapamayacağım. Çok iyi görünüyorsun. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinize başarılar diliyorum.